Dr.JB Klinik'ten herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Mustafa Behram. Çok merak edilen ayrı bir konu. Menopozda vajinanın durumu nasıl olur? Şimdi yaş ilerledikçe, hormonlar etkisini yitirdikçe, kadınlık hormonu etkisini yitirdikçe östrojen, vajinada kuruluk olur. Vajinal mukozada incelme olur. Ve bu da karşımıza çok ciddi bir şekilde vajinada kaşıntı olur. Vajinada kuruluk olur ve cinsel isteksizlik olur. Bu bizim bir girizgahımız olsun. Biz bu noktada PRP dediğimiz platelet rich plazma, yani biz kişinin kanını alıyoruz, özel bir tüpte santrifüjden geçirip o kanın büyüme faktörlerini, hormonlarını, vitaminini, mineralini ve sitokinlerini alıp vajinal bölgeye enjekte ediyoruz. O vajinal bölgeyi gençleştiriyoruz. Yani o az olan hormonu kandan alıp lokal bölgeye enjekte ediyoruz. Biz vajinal bölgeye PRP yaptığımız zaman işte o sizin, asıl sizin hücreleriniz, hormonlarınız, büyüme faktörleri, sitokinler, vitaminlerinizi enjekte ettiğimiz zaman vajinal bölgeye tekrardan bir canlandırma kazanıyoruz. Buna anti-aging diyoruz. Bunu yüze de yapabiliyoruz. Biz bunu vajinaya yaptığımız zaman, vajinal bölgeye yaptığımız zaman işte orada biraz önce bahsettiğim hormonların eksikliğinden dolayı olan kuruluk hissi ortadan kalkıyor. Kaşıntı hissi ortadan kalkıyor. Yanma hissi ortadan kalkıyor. Cinsel isteksizlik, cinsel ilişkide isteksizlik ortadan kalkıyor. Çünkü biz oraya enjekte ediyoruz. Kan dolaşımını arttırıyoruz. Orada dolaşımını arttırıyoruz. Hem de lokal olarak direkt noktaya vitamini, hormonu, büyüme faktörlerini veriyoruz. Yani eğer sizin de vajinada kuruma varsa, cinsel ilişki sırasında ıslanma probleminiz varsa, cinsel isteksizlik varsa, kaşıntı varsa, yanma varsa PRP yaptırmanızı, platelet rich plazma yaptırmanızı öneriyorum. Merak edilen soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizler için cevaplamaya devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.